Hunger Games oynuyoruz. Akopus Turres adlı bir map'teyiz. Ortaya güzel bir giriş yaparsak çok iyi olur. Nerede? Şöyle bir Kim Türk yazayım, video yazayım. Bakayım. Türk video çekiyor. Yani video yani. Zaten ben bunu YouTube yapacağım arkadaşlar. İnşallah. Video yazayım. Video. İnşallah ölmem. Firt bir pislik. Tövbe tövbe. Tamam. Video. Dur. Yazamadım. Video. Olmayın. Çekiyorum. Ortadan bir tane kılıç çıkarırsam direkt kendi rotama doğru gideceğim. Heh, hadi başlıyoruz. Chat'i kapattım. Hayır. Buradaki chest benim. Yes, bak. Onları alma. Full zincir set oldum lan. Hadi ben kaçar abiler. Abiler ablalar ben kaçıyorum. Güle güle. Siz orada kendinizi yiyin bitirin. Nasıl olsa ben video çekiyorum. Siz orada kendinizi yiyin bitirin. Ben kaçacağım abi. Hiç umurumda değil. Abi şurada bir tane epic yok muydu ya? Eskiden vardı. Haydi. Neyse ya biraz adam keselim. Ama adamların hiçbirisi yok. Evet. Hepsi galiba ortada. Aşağıda iki tane VIP var. Team mi lan bunlar? Abi. Team bunlar ya. Neredesiniz siz? Neredesiniz? Şöyle bir neredesiniz siz?
Neredesiniz oğlum? Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz. Ana Steve olarak öldü dediler. Slash hook çekseydi. Gitmede 8 dakika kaldı diyor oğlum ya. O zaman ben abi kendi ortama doğru ilerleyeyim ya. Ay nereden gideceğimi unuttum lan. Ha adam bir tane. Ha bir tane adam. Arkadan keserim ben. Arkacı gençlik yaparım. Aha bal da çıkardım yani. Şimdi senin işin bitti. Ne oldu lan? Gel. Gel. Amına. Amına çaktım seni, gel lan. Gel oğlum kaçma. Gel. Gel. Canı az diye kaçıyor, yoksa kaçmaz. Abi ya vallahi şu Hunger Games'e bir tane çözüm bulsalar çok iyi olur ha. Baksana cıvıl cıvıl gidiyoruz ya. Zaten Oyun TR kanalı da diyor ya. Vallahi Oyun TR kanalı da diyor. Cıvıl cıvıl yürüyoruz diye. Suda ben bunu alırım ya. Ama sakın itemlara düşmesin. Haydi. Çat gitti. Tamam abi çık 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 çık. Hı. Tam hiç eşyası kalmadı da. Hiçbir şey yokmuş ya. Chestler yenilendi oğlum. Bana adam gelirse benim burada yerse. Gittim ben oğlum. Abi ya niye VIP'ler team oluyor ya? Sesler de yenilendi. Büyük bir ihtimalle ben bunu alamam ama. Hadi bismillah. Gel bak.
Dur kaç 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 kaç, yemek yemek. Ay yarım kalp. Ölmedim vallahi ölmedim. Öldüm. Aa. Öldüm ya. Arkadaşlar videomun burada sonuna abone olmayı unutmayın. Video beğenmeyi.